Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar. Size bugün tespih koleksiyonumu tanıtacağım arkadaşlar. Tespih koleksiyonumu üç kısma ayırdım. Bunlardan birincisini kimyasal grubu olarak işte önünüzde duran tespihler. Daha sonra hayvansal ve bir, e, ağaç grubu olan tespihlerim var. En son damlalarımı ayrı bir grup olarak ayırdım. Bunları size video olarak teker teker göstereceğim arkadaşlar. Ben tespihleri tanıtırken, kimyasal tespihleri tanıtırken e, tabii ki tespih dünyasında kullanılan e, sıkma kehri var, ateş kehri var, katalin, galalit, e, işte teker malzeme, çubuk malzeme gibi bu terimleri kullanacağım. Bunlar zaten tespih dünyasında kullanılan terimler. Yani tespihlere naylon diyerek, kimyasal tespihlere naylon diyerek geçiştirmeyeceğim arkadaşlar. Usta işçilikli olanları tanıtacağım şu anda. Ee, devamında işte ofisimde kullandığım büyük boy tespihleri göstereceğim. Daha sonra işte günlük çekimimde kullandığım tespihlerimi size göstereceğim. Bu arada usta işçilikli olanların fiyatlarını size söylemeyeceğim. Zira usta iş, ustalar bu konuda epey sitem ediyorlar. Sosyal medyada da bunları görüyoruz. Çünkü e, birisi bir tespihi alıyor ustasından. Daha sonra e, sıkıştığı zaman onu tabii aldığı fiyattan bile aşağı satabiliyor. Bunları yaşıyoruz. Bu da e, ustanın diğer tespihlerinin e, fiyatları konusunda e, ustayı bayağı zorluyor. E, ustanın sanki tespihlerini bu fiyata satması gerektiği gibi bir algı oluşturuyor. Takdir edersiniz ki e, ustalarımızı da bu konuda sıkıntıya sokmamak adına e, bu tespihlerin fiyatlarını size söylemeyeceğim. E, genelde e, mezatlardan aldığım usta işi olmayan tes-, tespihlerin fiyatlarını size söyleyeceğim. Onun dışında e, yine ara ara tespihlerle alakalı e, yorumlarımı yapacağım. E, çekimlerin nasıl olduğunu, e, çek-, bunların hangisinin işte çekimleri daha güzel, hangisi daha kötü. Bunlardan bahsedeceğim. Kendimce tabii. Ee, dediğim gibi arkadaşlar koleksiyonum dedim baştan. Koleksiyon konusunda da e, sadece pahalı tespihlerden koleksiyon olur düşüncesine çok katılmıyorum. Ama tabii ki e, pahalı olan, yine pahalı olan demeyeyim de e, usta işçilikli olan, özel olan, tek olan tespihlerin koleksiyonunu tabii daha değerli, daha kıymetli olur. E, onun dışında diğer e, sevdiğimiz, sevdiğimiz insanlardan bize hediye edilmiş olan tespihleri de koleksiyon olarak tabii ki saklayabiliriz. Bunlara da karşı değilim. Baştan söyleyeyim arkadaşlar. Çok da fazla uzatmadan tespihlerimi tanıtmaya geçeyim arkadaşlar. Ee, ilk başta Bulunan tespihim arkadaşlar ateş kehribar olan bir tespih. İşte görüyorsunuz böyle e, ekrandan e, net olarak göreceksiniz. İşte böyle e, kırmızı arkadaşlar, bakın böyle bir sarımtırak bir rengi var. İşte böyle görüyorsunuz durağında yine böyle sarımsı, ucunda sarımsı rengi olan kalem işçilikli güzel bir tespih arkadaşlar. Arkadaşlar bu kalem işçilikleri tespihlerin tüm, bende e, damla kehribarında da var e, kalem işçiliği olan tespihim. E, bunlar e, çekim kondisyonunu bozuyor işin açıkçası tespihlerin. E, çok çekimlik olarak e, tespihlerde bir güzellik bırakmıyor ama e, görüntü olarak çok güzel bir görüntü veriyor kalem işçilikleri. Arkadaşlar görüyorsunuz güzel bir çalışma var. Ustasını tebrik ediyorum. Arkadaşlar diğer tespihim bir objeden, ateş objeden yapılma tespih arkadaşlar. Bu da görüyorsunuz ip yolları gayet güzel alınmış. Kuru torna. Çok güzel bir tespih arkadaşlar. Yine böyle çalışılmış. Güzel ateş objeden yapılmış bir tespih. Çekimi yumuşak. Güzel bir çekim var. Ama tabi boyutu büyük olduğu için elde günlük olarak çekimi biraz zor. Uçlu kapsül arkadaşlar. Çekimi çok güzel. Hani evde veya ofiste olduğunuzda güzel bir çekim olacak tespih. Kırmızı rengi alacağı söyleniyor. Objesi kırmızıydı çünkü objesini gördüm arkadaşlar. Böyle bir tespihim var. Benim profil fotoğrafımda da bu tespihim var. Bu tespih böyle e, gümüşü de bir tasarım arkadaşlar. Yine e, tespih Lütfü Bülbül Usta'nın tespihi. Böyle e, Çekoslovak boğa diyorlar bu tespih arkadaşlar. Çok güzel, çekimi muhteşem olan bir tespih. Arkadaşlar böyle güzel görüyorsunuz yumurta kesim yapılmış bir tespih. Çekimi de gayet güzel. Zor bir çekimi yok. Akıyor tespih. Kondisyonu güzel. dokuz yirmi beş ayar gümüş püskülde tasarım güzel bir tespih. Yine arkadaşlar böyle bir Carbe Craft'tan yapılma, sümen takımından yapılma arkadaşlar böyle bir tespihim var. Bu da usta işçilikli Mehmet Aydın ustası arkadaşlar. Çekimi gayet güzel. Kapsül bir kesim arkadaşlar. İp yolları şeffaf olarak alınmış. Çok hoş bir tespih. Arkadaşlar tespih alırken e, özellikle şeffaf tespihlerde ip yollarının e, güzel alınması çok önemli.
Arkadaşlar böyle kıymetli bir tespihim var. Alman Bağı. Çok güzel çekim var arkadaşlar bu tespihin. Arkadaşlar Yücel Ustam sağ olsun bu e, gösterdiğim tespihlerde görüyorsunuz arkadaşlar, çok güzel. Yine arkadaşlar böyle bir objeden yapılma, piyano masasından yapılma arkadaşlar. Üzerinde patinleri var görüyorsunuz. Bu da usta işçilikte. Feyzi Baysal Usta'nın işi arkadaşlar. Bu da yumurta kesim. Kimisi beyzi diyor ama bu tam beyzi değil arkadaşlar. Yumurta bir kesimi var. Bunun da çekimi gayet güzel. Hoş bir tespih arkadaşlar. İlerleyen süreçte böyle sarı rengi alacak bir tespih arkadaşlar. Yine böyle bir tespih arkadaşlar. Bu da Alman Blokzar diye geçiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz usta işçilikte gayet güzel. Eski, çok eski bir malzemeden yapılma arkadaşlar. Kondisyonu muhteşem bir tespih. Çekimi çok güzel. Arkadaşlar görüyorsunuz şeffaf derim. Bu da çok güzel bir tespih. Yine bu da Blokzar arkadaşlar. Bunun da çekimi çok güzel. Ama diğer o kırmızıya göre birazcık daha yumuşak bir çekim var arkadaşlar bunun. Yani şöyle söyleyeyim. Biri işte elli yıllık, altmış yıllık bir malzemeden yapılmışsa bu da yirmi yirmi beş yıllık bir malzemeden yapılmış. Diğeri daha fazla kurumuş, daha fazla böyle bir çekim şeyi, camımsı bir şey var. Tabii bu da cam gibi arkadaşlar. Genelde kaliteli tespihlerin çekimleri böyle cam gibi olur arkadaşlar. Yani bana öyle denk geldi. Ya da e, yumuşak olursa da çok aşırı derece yumuşak olmaz. Arkadaşlar böyle teker malzemeden yapılma Katalin usta işi Siverekli İbrahim Usta'nın yapmış olduğu bir tespih arkadaşlar. Üzerinde hafif patinleri var ama görünüyor mu bilmiyorum. Hafif patinli. Bu da yine yumurta kesme arkadaşlar. Yine arkadaşlar eski obje Katalin ıstakadan yapılma bir tespih. Böyle aykırı rengi var. Ve bu da usta işçilik arkadaşlar.
Böyle bir tespihim var arkadaşlar. Lütfü Bülbül Usta'nın yine. Şeffaf dedim, görüyorsunuz. Uçak camı. Arkadaşlar bu basic kesim. Çekimi gayet güzel bir tespih. Arkadaşlar böyle Murat Turan Usta işi olan Halil Katalin diyorlar. Arkadaşlar böyle bir tespihim var. Ustası gayet güzel çalışmış. Üzerinde halkalar bırakmış böyle. Kitabete ve imamete. Eskitilmiş Katalin diyen de var. Şimdi arkadaşlar böyle bir ateş kehribarım var. Yine bunda üzerinde patin var. Ustası patin bırakmış arkadaşlar. Malzemesi herhalde koyuymuş. Böyle arkadaşlar güzel bir tespih. Yine arkadaşlar böyle bir tespihim var. İbrahim Yaman işçiliğinde. Bu kesme model bir tespih arkadaşlar. Bunun çekimi biraz yumuşak. Malzemesi e, muhtemelen arkadaşlar ateş kehribarı diye düşünüyorum ama sıkma da olabilir. Tam şeyini çözemedim. Böyle bir tespihim var arkadaşlar. Galalit malzemeden yapılma tespih. Çekimi gayet güzel. Kesim dolayısıyla. Güzel bir tespih. Kapsül kesim. Sedefli galalit de diyorlar buna arkadaşlar. Arkadaşlar usta iş tespihlerim bu kadar. Ee, şimdi ofisimde kullandığım tespihlerime geçiyorum. Genelde e, ofisimde tabii büyük tespihleri kullanıyorum. Arkadaşlar böyle çubuk malzemeden yapılma Osmanlı benzetmesi bir tespihim var arkadaşlar. Ee, üzerinde bin ayar gümüş püskülü var. Kazaz, kazazlı bir gümüş püskül. Gayet güzel bir çekim var arkadaşlar. Çubuk malzemeleri tavsiye ediyorum size. Çubuk malzemeler genelde çekimleri, kondisyonları çok güzel olan tespihler oluyor. Malzeme olarak eğer çubuk malzeme ise inanılmaz bir çekimi oluyor, kondisyonu oluyor. Bu da yine aynı şekilde. İkisini aynı yerden almıştım zaten arkadaşlar. Buradan sonrasını, sonrasının fiyatlarını söyleyeceğim size arkadaşlar. Bunları tanesini iki yüz liraya almıştım.
Bu da zaten gümüş belirleyici oluyor arkadaşlar. Malzemeden daha ziyade gümüş belirleyici oluyor. Püskül daha doğrusu gümüş püskül belirleyici oluyor. Eğer püskülü gümüş değilse daha, tabii fiyat daha uygun oluyor. Gümüşlü bir püskülü var ise, ağır bir gümüşü varsa tabii fiyat daha artıyor. Ee, bir de çubuk malzemenin kendisi de ayrıca kıymetli biraz daha diğer malzemelere göre. Ee, o yüzden yani yeni malzemelerden bahsediyorum. Yeni malzemelerden e, çubuk malzeme biraz daha kıymetli diğerlerine göre. O yüzden e, arkadaşlar e, fiyat tabii diğer yeni malzemelere göre pahalı. Böyle bir tespihim var arkadaşlar. Yine sıkma kehri var arkadaşlar. Bu da Osmanlı benzetmesi. Bunu alırken e, videosu vardı. Kül çekimi de vardı arkadaşlar bunun. Kül çekimi e, malzemenin oturduğunu, kuruduğunu gösterirmiş. Ustalar söylüyor tabii. Ben kül çekimi yapmadım sigara kullanmadığım için arkadaşlar. Böyle bir kanayan bağ diyorlar arkadaşlar buna. Böyle bir tespih var. Bunu alırken ustası videosunda böyle yapmıştı. Altında da mührü var arkadaşlar. Küre kesimlerin çekimlerini ben biraz tabii zor buluyorum. Çok e, rahat bulmuyorum küre kesimleri çekimlerini. Ben bilmiyorum. Herkesin eline göre tabii farklıdır ama bana biraz zor geliyor. Yine böyle bir Katalinim var arkadaşlar. Üzerinde dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş püskülü var. Gayet güzel bir gümüş. Bunu da sırf bu püskül için aldım arkadaşlar. Bunları arkadaşlar iki yüz, iki yüz iki yüz demiştim. Bunu elli liraya aldım arkadaşlar. Bunun püskülü gümüş değil bu arada. Bunu da kırk liraya aldım. Bunun da püskülü gümüş değil arkadaşlar. Alpaka gümüş. Alpaka püskül. Arkadaşlar bununki püskülü gümüş. Bunu doksan liraya aldım. Bu Katalina. Gayet güzel bir Katalina arkadaşlar, görüyorsunuz. Malzemesi. Hareleri falan güzel. Yine böyle teker teker malzemede teker kesim olan bir e, kanayan bağı var arkadaşlar. Bunu hatta ben de denedim. Böyle gelmişti kanayan bağ. Ben de bir deneyeyim dedim kanayan bağı. Şurasını da ben yaptım arkadaşlar. Tabi siz yapmayın tespit tespitlerinizi. Bunun e, bu da çubuk malzeme gibi gayet güzel bir çekimi var. Kondisyonu da çok güzel. Bu da e, Katalin diyorlar buna ama e, bence bu gayet iyi bir Katalin. Yani bunu ben e, diğer şu iki Katalin'e göre daha çekimi daha güzel, daha böyle camımsı bir yapısı var. Daha güzel bir malzemesi var diye düşünüyorum. Bunu da kırk liraya almıştım arkadaşlar. Yine şöyle Blok Zar diye aldığım, mezatlardan aldığım bir tespih var. Bunları da tanesini yetmiş beş liraya aldım.
Blok zar mı diyeyim tabi bilmiyorum ama mezatçıya güveniyoruz. Aldım ikisini. İki tane aldım. yüz elli liraya yetmiş beş yetmiş beş diye arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunlar tabi ofisimde, bunlar biraz daha böyle büyük olan tespihler. Elde çoklu toplum, topluluklu olan ortamlarda çok fazla böyle bunları kullanamıyorum. O yüzden bunu ofisimde, arabamda kullandığım tespihler genelde. Günlük kullanım olan tespihlerim de arkadaşlar burada. Burada günlük kullanım olan tespihlerimi arkadaşlar on, günlük kullanımıma göre dizdim. Hangisini daha çok kullanıyorsam ona göre dizdim. En çok kullandığım tespihim bu arkadaşlar. Çubuk malzemeden yapılma. İşte arkadaşlar size bahsetmiştim. Yine püskülü bin ayar kazaz püskülü var. İnanılmaz bir kondisyonu var. Çok güzel. Böyle üzerinde dik dik hareleri var. Çubuk malzemeyi tavsiye ediyorum. Yeni malzeme olarak yeni tespih alacak arkadaşlara çubuk malzemeyi tavsiye ediyorum. Bu arada bu tespihimi yüz altmış liraya almıştım. Mezattan aldım. Yine arkadaşlar böyle bir sıkma. Bunu da çubuk diye mi verdiler, sıkma diye mi verdiler onu tam bilemiyorum ama e, bu da e, üzerinde çünkü birbirine çok benziyor bunların malzemesi. Ama tabii biraz daha bu kadifemsi, bu biraz daha yumuşak bunun çekimi. Bu da çok güzel. Bunda üzerinde dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş kombini var. Püskülü var. Bunu da çok kullanıyorum arkadaşlar. Çekimi çok güzel, kapsül kesim. Bu da böyle fıçı kesim, kapsül kesim arası bir şey. Ama çok güzel. İnanılmaz. Sesi geliyordur arkadaşlar. Böyle camımsı bir yapısı var. Buna göre birazcık daha, bu diğerine göre birazcık daha böyle yumuşak malzemesi. Yine böyle bir e, tespihim var arkadaşlar. Bunda dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş püskülü var. Bunu da arada alıyorum. Bu da diğeri gibi çekimi yumuşak ama şeyi güzel. Malzemesi güzel. Bunu yüz liraya aldım arkadaşlar. Bunu altmış beş liraya aldım. Mezattan aldım. Böyle dokuz yüz yirmi beş ayar gümüşü vardı. Gümüşlü olan tespihleri arkadaşlar genelde yüz liranın altı olunca e, alıyorum. Mezatlarda da satılınca e, kaçırmıyorum. Alıyorum genelde. Böyle bir tespihim var. Üzerinde kalem işçiliği var imamesinde. Arkadaşlar yumurta kesim, beyzi kesim karışımı bir şey. Çekimi çok güzel. Bunu da kullanıyorum. Günlük kullanımında bayağı kullandığım bir tespihim. Üzerinde de bin ayar kazaz püskülü var.
Yine böyle bir tespihim var. Bunun da üzerine dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş püskülü var. Püskül tasarımı çok güzel yapılmış. Malzeme de çok güzel. Günlük kullanımında bayağı kullandığım tespihlerimden bir tanesi bu. Bu arada e, bu tespihimi doksan liraya aldım. Bu tespihimi de yüz liraya aldım arkadaşlar. Bu tespihimi yüz on liraya aldım. Baştan fiyatını söyleyeyim unutmadan. Kesme model bir tespih. Çekimi güzel. Yani blok zar deseler satarken inanın e, satabilirlerdi. O kadar güzel bir çekimi, blok zara benzeyen bir çekim tarzı var. Güzel bir ateş arkadaşlar. Üzerinde de bin ayar kazazlı püskülü var. Gayet güzel bir tespih, şık bir tespih. İşte tam böyle yumurta kesim. Bu küreye yakın yumurta kesim arkadaşlar. Bu biraz çekimi zor oluyor bu tespihlerin. Ee, size tavsiyem. Yumurta kesim alacaksanız birazcık daha böyle beyzimsi bir e, yumurta kesim alın. Böyle biraz daha küreye yakın olanları çekimi zor oluyor. Bilmiyorum, ben zorlanıyorum. Bunun da üzerinde dokuz yüz yirmi beş ayar gümüşü var. Bunu da yetmiş liraya almıştım bir mezattan arkadaşlar. Yine böyle bir tespihim var günlük kullanımda, küçük. Buna arpa kesim diyorlar, böyle küçük. Arkadaşlar böyle üzerinde dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş püskülleri var. Bunu da çok kullanıyorum. Çekimi de güzel. Böyle tespihlerin arkadaşlar. Yine aynı şekilde böyle bir tespihim var. Bu da bu arada bu da arkadaşlar bunu da yetmiş liraya almıştım. Yine mezattan. Ee, bunu yüz otuz beş liraya aldım. yüz otuz liraya aldım arkadaşlar mezattan. Ee, bu da sıkma bir tespih. İnanın malzemesi e, çok bulunmayan bir malzeme olduğu için böyle bir şeye buldum, aldım. Gayet güzel bir tespih. Üzerinde dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş püskülü var. Böyle ucunda telkarisi var. Yine arkadaşlar böyle aykırı renk olan bir tespihim var. Tespihler belki yaklaştırdığım için büyük görünüyor olabilir ama bunlar gayet küçük bunların kesimleri. Üzerinde dokuz yüz yirmi beş ayar gümüşü var arkadaşlar. Bunu da seksen lira gibi bir fiyata almıştım.
Böyle kayısı rengi bir tespihim var arkadaşlar. Ee, beyzi kesim. dokuz yüz yirmi beş ayar gümüşü var. Bunu da sık kullanıyorum. Bu biraz tabii şu şunlara göre birazcık daha büyük boyut olarak. Ama güzel bir çekimi var. Bu da sıkma bir, bir tespih arkadaşlar. Yine böyle bir kesme tespihim var. Ben kesme tespihleri seviyorum ama tabii cepte böyle bükülmüyor, kırılmıyor tespihler. Ee, bir tek kötü yanı o. Böyle dik bir şekilde duruyor. Yani biraz şeyi zor. Yanınızda taşıması zor bir tespih. Ama çekimi çok güzel oluyor kesme tespihlerini. Ben seviyorum. Sıkma bir tespih arkadaşlar. Bunu elli lira gibi bir fiyata almıştım. Böyle bir tespihim var. Bunu kırk liraya almıştım. Ateş geyribarı. Böyle kesimi çok güzel. Beyzi, küçük arpa beyzi. Küçük bir tespih. Boyut olarak değil de e, habbe olarak küçük bir tespih. Yine az önceki gibi böyle bonibonumsu bir tespih var. Bunun da kesimi arkadaşlar yumurta kesim. Böyle üzerinde dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş kombini var. Püsküllü. Püskülü var. Yine böyle arkadaşlar oynattım kamerayı, kusura bakmayın. Siz daha iyi görün diye yaptım. Yine böyle basic kesim güzel bir tespihim var. Ben küçük olup böyle arpa beyzi tespihleri çok seviyorum. dokuz yüz yirmi beş ayar gümüşü var. Bunu da yanında sıklıkla kullandığım bir tespihim. Çekimi de inanılmaz güzel. Şöyle bir tespihim var. Bunu günlük yanımda çok taşımıyorum arkadaşlar. Bunu sadece böyle ip püskülü olduğu için, e, püskülünde ip kombini olduğu için çok böyle hoşuma gitti, aldım. Bu arada arkadaşlar fiyatları söylemedim size. Şuradan itibaren bunu seksen liraya aldığımı söylemiştim. Bunu da yine seksen liraya aldım. Bunu arkadaşlar elli liraya aldım. Bunu da elli liraya aldım arkadaşlar. Bu seksen lira. Yine bu yetmiş lira arkadaşlar. Bu altmış liraya aldığım bir tespih. Bu da altmış liraya aldığım bir tespih arkadaşlar. Bunların malzemesi Fariz Baydun diye geçiyor. Böyle üzerinde farklı farklı böyle arkadaşlar görüyorsunuz. Bu da atölye işi. Güzel bir tespih. Arkadaşlar böyle bir tespih var kırk beş liraya. Bunu da günlük kullanımda böyle küçük bilek boy arkadaşlar. Bir tespih.
Küçük fıçı kesim. Çekimi güzel. Hoş bir tespih. Böyle bir tespihim var. Osmanlı benzetmesi. E, küre kesim. Yani günlük küçük olduğu için böyle elimde taşıyorum ama e, çekimi çok kolay değil. Kondisyonu çok iyi değil. Böyle bir tespihim var. Bu da arpa kesim küçük. Günlük kullanımda gayet ideal bir tespih. Şöyle zar kehribar olan bir tespihim var. Günlük kullanımda. Bu da bilek boy bir tespih. Ekrandan biraz büyük görünüyor olabilir ama gayet ufak bu tespihlerim. Habbeleri. Güzel bir tespih. Yine böyle zar kehribar olan bir tespihim de bu var. Bunda e, ipini biraz sıkı yapmışlar. O yüzden böyle ikili çekimi olmuyor ama olsa çok güzel olurdu. Bu da malzemesi gayet güzel bir malzeme. Yine böyle habbesi çok küçük. En, en küçük olan tespihim bu. Böyle hoş bir tespih. İkili bile çok ufak kalıyor elde. Güzel bir tespih. Bunların fiyatlarını da söyleyeyim arkadaşlar. Bunu kırk liraya aldım. Bunu otuz liraya aldım. Bunu elli liraya aldım. Bunu da elli liraya aldım arkadaşlar. Bunu da otuz liraya almıştım. Bunu kırk beş liraya almıştım. Söyledim belki. Bunu altmış liraya aldığımı söylemiştim arkadaşlar. Tespihlerim bu kadar. Kimyasal tespihlerim arkadaşlar. Ee, kanalımı seyrettiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Umarım e, böyle Ramazan'da ve koronalı bir zamanda güzel gelmişti. Biraz uzun çekim yaptım. Diğer tespihlerimi de tanıtacağım size. Bu arada çekilişler de yapacağım arkadaşlar. Ee, öncelikle e, ilk kanalıma abone olup videomu beğenen arkadaşıma ilk tespihimi hediye edeceğim. Güzel bir tespih hediyem var. Hatta birkaç tane tespihim var hediye edeceğim, hediye etmek için ayırdım. Onu e, ilk beğenip videoma ilk abone olan kişiye vereceğim. Arasından da seçmesini isteyeceğim. Daha sonra e, yine ara ara çekilişler yapacağım arkadaşlar. O tespihlerimi de hediye edeceğim. Bunların içerisinde tabii damla olan tespihlerim de var. Damla kehribar olan tespihlerim de var. Yine oltularım var. Bunları hediye edeceğim arkadaşlar. Tekrardan çok teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum herkese. Hoşça kalın.